Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde C Sharp'ta PathGradientBrush özelliğini anlatacağım sizlere. PathGradientBrush ne işe yarar? PathGradientBrush sınıf giderek renkleri değiştirme ile bir şeklin dolgu biçimini özelleştirmenize olanak sağlayan bir özelliktir. Örneğin yol ortasında tek bir renk ve başka bir renk için bir yol sınırını belirtebilirsiniz. Ayrıca her bir yolun sınırları boyunca birkaç nokta için ayrı renkler belirtebilirsiniz. Şimdi programımıza dönelim. Formumuz, formumuzun üzerinde bir tane panel var gördüğünüz gibi. Formun üzerinde sağ tıklayıp View Code'dan panel birin click olayına gittim. Click olayım açıktı daha önceden. Siz de panele tıklayıp şu gördüğünüz Events yazan kısımdan click olayından click olayına çift tıklayarak gelebilirsiniz. Şimdi kodlarımı yazmaya başlıyorum. Graphic Paths yazdık burada. Alternatif bir fill moddaki değeri Graphics Path sınıfının yeni bir örneğini başlatıyor burada. G P diyelim. Daha sonra bir tane şekil ekleyelim. Elips olsun. Buradan parametrelerine giriyoruz. Add ellipse dediğimiz için dört tane parametremiz var. Path Gradient Brush'tan bir tane obje türeteceğiz. Ve gördüğünüz gibi bir tane hata mesajı görüyorsunuz. Buraya bir tane parametre girmem gerekiyor. O parametremiz de Graphic Path'ten ürettiğimiz G P objemiz. İşlemleri bu oluşturduğumuz G P objesi üzerinden yapacağız. Buradan center color'ını belirleyeceğiz. Ortadaki rengini kırmızı diyelim arkadaşlar. Daha sonra çevre renkleri belirleyeceğiz. Ve bunu bir array objesi şeklinde yazacağız arkadaşlar.
Şimdi de grafik sınıfından G adında bir tane grafik türeteceğiz ve bu panelin üzerinde yer alacak. Az önce bir tane elips eklemiştik. Şimdi bu elipsi fill ellipse ile dolduracağız. En son yazdığımız objemiz P G T. Parametrelerimiz elliye yirmi şeklinde. Gördüğünüz gibi yazdık. Kodlarımız bu kadardı. Şimdi çalıştıralım. Sonucunu görelim. Formum geldi. Panelim belli değil. Kenarlarını belirsiz yapmıştık. Tıkladığım anda gördüğünüz gibi path, grafik path ile oluşturduğumuz şeklimiz bu şekilde görüntülendi. Etrafı sarıyla başlamış şekilde ortaya doğru renk dengesi değişti arkadaşlar. Koordinatlarımızı da değiştirelim. Bakalım görünümü nasıl değişiyor. Farklı bir görünüm oluştu. Renk, rengimizi de değiştirebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı bir görünüm oluştu. Siz de örnekleri böyle çoğaltabilirsiniz. Path Gradient Brush özelliğimiz bu şekildeydi. Renkleri, renk dengesini ayarlamak için böyle bir özellik anlattım sizlere. Dersimiz bu kadardı. Görüşmek üzere.